Toplu taşımada İstanbul'da gerçekten korkunç görüntüler var. Bugün e, Beyaz Ana Haber Bülteni'nde de ekranlara taşıdık. E, koronavirüse davetiye çıkaran e, görüntüler var. Çünkü sefer sayıları azaltıldı. Sosyal mesafe maalesef sıfıra indi.
Evet.
Bununla ilgili ne diyeceksiniz?
İstanbul'da e, toplu taşımada çok ciddi bir sıkıntı var.
Hı hı.
E, Mücahit Binici e, bunlarla alakalı tek tek plakalarını verdi biliyorsunuz. Araçların kaçta kalktığını, hangi seferlerin olduğunu ve plakalarını verdi.
Hı hı.
Ve bakın İstanbul'daki şu anda otobüslerdeki son durum bu. Siz de bugün haberlerde verdiniz. Bakın. Görüyorsunuz.
Gerçekten evet.
Ve bunların İstanbul Büyükşehir Belediyesi herhangi bir önlemini almıyor. Bu konuyla alakalı da bir yaptıkları en ufak bir çalışma yok. Bakın. Yine Mücahit Bey dört yüz elli sekiz nolu Gürpınar Yeni Borsa otobüsünün fotoğrafını koyuyor. Görüyorsunuz.
Hı hı.
Saatini koyuyor, kapı numarasını koyuyor. Yine otobüsün içinden burada buyurun görüntüleri görebiliyorsunuz.
Evet. Son derece kalabalık görüntüler.
Bakın yine Murat Alan'ın bir tweet'i var. Ee, saat dokuz yirmi beşte otobüsün içerisindeki görüntüyü koymak için. Buyurun.
Hı hı.
İşte bu görüntülerle karşı karşıyayız İstanbul'da. Bakın buyurun. İstanbul Büyükşehir'in şu anda otobüslerin içindeki bulunduğu durum. Buyurun yine gösteriyor.
Aslında bu görüntülerin anlamı şu, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nın sözcüsü Murat Ongun'dan gerçekten komik denecek bir savunma gelmişti. Organize olduğunu söyledi bu kalabalıkların Ongun.
Şimdi,
Bununla Ongun'un sözlerine tepki olarak sosyal medyada hızla yayılmaya başladı görüntüler.
şimdi bakın Murat Ongun şöyle söyledi. Yani bunu getirdim. Senaryo şöyle gerçekleşiyor. Salgının hızla yayılmasıyla tüm toplu taşıma kullanımı yüzde doksan oranında düştüğü bir zamanda pazar sabahı daha önce hiç yaşanmamış bir hareketlilik yaşanıyor.
Hı hı.
Pazar altıda birkaç duraktan yapılan uyarılara rağmen kasten toplu binişler gerçekleşiyor. Ve biliyorsunuz bu ispatlandı. Tek tek görüntüleriyle bu verildi ve bunların e, Murat Ongun'un söylediği lafların tamamının hepsinin yalan olduğu ortaya çıktı.
Hı hı.
Yani insanlar niye gidip toplu binsinler Murat Bey? <laughs>
Pazar günü sabah altıda değil mi?
Yani böyle bir şey olabilir mi?
İşi yoksa adamın.
Yani işi yoksa. Bakın. Tekrar yine bir tweet'i var. Salgına karşı hep birlikte mücadele ederken sırf İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Ekrem İmamoğlu'nu karalamak için yapılan bu organize kötülüğü şiddetle kınıyoruz. Bu işin arkasında olan ve işe dahil olan herkese delil toplama sürecinin ardından yargı önünde hesaplaşacağız.
Otobüse binenleri mahkemeye verecekler.
Şimdi Murat Bey, biz de takipçisiyiz.
Yolcuları.
Siz bu işi yargıya verin. Biz de sizin inşallah bu konuda son dönemde Sayın Kenan Kıran'ın Sabah Gazetesi muhabiri Kenan Kıran biliyorsunuz bu konudaki bütün ispatlarıyla, görüntüleriyle her şeyi ortaya çıkarttı.
Hı hı. Evet.
O görüntüleriyle sizin bu söylediğinizin yalan olduğunu ispatladılar.
Biz de bu sürecin takipçisiyiz. Yani umarım yargıya verirsiniz. Biz de bu işi takip edebiliriz. Bunun da şimdiden takipçisi olduğumu söylemek istiyorum.
O yalanın MOBESE görüntüleriyle çürütüldüğüne dair bir V T R'miz var. Onu bir ekranlara getirelim isterseniz sevgili seyirciler.
Evet, izleyelim.
Ee, Büyükşehir Belediye Başkanı'nın e, basın sözcüsü Murat Ongun'un gün ve tarih vererek iddia ettiği, az önce Osman Bey de söyledi. İşte o yalanın, o yalanı çürüten MOBESE görüntüleri var. Onları izleyeceğiz. Görüntüler böyle ee, Osman Bey. Murat Ongun'un yalanı ortaya çıktı ama bu yalana destek veren isimler de var. İsmail Saymaz.
Kim mesela? İsmail Saymaz.
Hı hı.
Parayla tutulmuş troller sırf C H P'li belediyeleri ve özellikle Ekrem İmamoğlu'nu başarısız göstermek için sabahın köründe topluca otobüse binip bakın otobüs otobüste dip dibeyiz diye fotoğraf çektirerek paylaşıyorlar. İnsan kendi memleketlerine bu kötülüğünü yapamaz. Görüyorsunuz değil mi?
Hı hı.
Ama biraz önce verdik görüntüleri.
Evet.
Yani diyecek bir şey bulamıyorum Murat Bey.
Aynen öyle. <laughs> Yani
Yani görüyorsunuz İsmail Saymaz her konuda zaten maalesef bu işlerde provokasyon yapan kişilerden bir tanesi. Hı hı. Bakın bugün Savcı Selim Kiraz'ın ölüm yıl dönümü.
katledilişinin beşinci yıl dönümü. Evet.
Evet, Allah rahmet eylesin. Ee, ama bugün İsmail Saymaz onunla alakalı bir başsağlığı dile, dilediği bir mesajı da paylaşmış.
Hı hı.
Ee, ama şurada burada şunu söylemek istiyorum. D H K P C'liler Savcı Selim Kiraz'ı e, rehin aldıklarında içeriden D H K P C'lilerle telefon bağlantısı yapıp onların konuşmasını dışarıya e, aktaran kişi İsmail Saymaz'dır.
Evet. O haberleri hatırlıyorum.
Bunun bilinmesini istiyorum. Evet.
Şimdi e, İsmail Saymaz'a e, cevap olarak bir görüntümüz daha var sırada. Şimdi e, Beyaz Ana Haber ekipleri e, bu sabah Ankara'da e, toplu taşımada durum ne? E, ona baktılar. İsmail Saymaz'ın deyimiyle Ankara'da da e, binlerce böyle e, paralı troll vardı otobüslerde.
Evet.
E, hepsi yan yana üst üste. Ama e, bir o, o görüntüleri bir izleyelim sayın seyirciler.
İsterseniz onu da verelim. Görüntüyü verelim.
Ankara'da neler yaşandı bakalım. Şimdi Osman Bey, Ankara'da da durum bu. Ee, şimdi İsmail Saymaz'a göre bunlar da mı paralı trolldü acaba? Sabah Etimesgut'tan altı çeyrek geçe otobüse binmiş insanlar işlerine gitmeye çalışıyorlar.
İsmail Saymaz'a seslenelim. İsmail, yayına bağlanabilirsin.
Ama üst üsteler.
Bak yine sana cevap hakkı tanıyoruz. Yani her seferinde seni buraya davet ediyorum ama e, çekiniyorsun, katılamıyorsun. Bak yine seni davet ediyoruz. Şimdi Ankara meselesine değineceğim. E, şimdi bakın ondan önce İsmail'in birkaç tweet'i daha var. Oraya da geleceğim ama Ankara ile alakalı aslında meseleye ben çok fazla girmek istemiyordum. Hı hı. Bunun bir sebebi var. İzleyicilerimize de paylaşmak istiyorum. Geçmiş dönemde benim babam Ankara Büyükşehir Belediye Başkanlığı yaptığı için Sayın Mansur Yavaş'la alakalı meselelere gelindiği zaman ben bu meselelerden elimden geldiği kadar yayınlarımda buna yer vermemeye çalışıyorum. Evet, arada bir değindiğimiz oluyor ama buna değinmemeye çalışıyorum. Bunun sebebi şu. Yani eskiden onlar bu görevdeydi, şimdi değiller. İşte kendi aralarında burada bir sürtüşme vardır. Bu konudan dolayı programında dile getiriyorlar vesaire gibi söylentiler olmasın diye elimden geldiği kadar bu konulara girmemeye çalışıyorum.
Hı hı.
Ama burada girmek zorundayız.
Evet.
Buradan Sayın Yavaş'a seslenmek zorundayız. Bakın Sayın Mansur Yavaş, ben de bir Ankaralıyım. Bir Ankaralı hemşeriniz olarak size bir şey söylemek istiyorum. İnsanları balık istifi gibi böyle otobüslerde dizip insanların sağlığıyla oynamamanız gerekiyor. Siyasi görüşümüz ne olursa olsun. Evet, ben sizinle aynı siyasi görüşte değilim. Ben milliyetçi muhafazakar yapıda bir insanım. Siz daha çok sosyal demokrat yapıda bir kişisiniz. Siz burada otobüslere binen kişilerde bu insanlar balık istifi gibi binse dahi, binse dahi diyorum, binen insanların mutlaka bu konuda bunların bu şekilde binmemesini sağlamanız gerekiyor. Yapmadığınız takdirde sizin yüzünüzden bu koronavirüsü yayılabilir.
Evet.
Sayın Mansur Yavaş, tasarruf yapmak zamanı değil. Şu anda belediyelere gelen gelirleri Sayın Cumhurbaşkanı kesintilerinin ortadan kaldırdı. Ve siz şu anda ortalama benim bildiğim kadarıyla ayda yüz altmış milyonun üzerinde bir para alacaksınız üç ay boyunca. Bunu halka harcayın lütfen. İnsanlar otobüs seferlerinin arttırılmasını istiyorlar. Eğer Murat Bey bu konuda Sayın Yavaş ve Sayın Ekrem İmamoğlu aynı şekilde e, davranmaya devam edecek ise, kanunda yeri var mı bilmiyorum, araştırmadım gelirken. Ama İçişleri Bakanlığımızın, devletimizin bu konuya bir an önce el koyup sadece otobüslerle alakalı hiç olmazsa yönetimi devralması gerekiyor. Aksi takdirde halkımızın sağlığı şu anda ciddi sıkıntı içinde. Bakın, sabahleyin bizim buraya temizlikçi gelen arkadaşlarımız var. Temizlik personellerimiz. Bu insanlar otobüsle, metro ile geliyorlar. Onların içinden bir tanesi bu virüsü kapmış olsa burada bütün hepimiz tehlike altındayız. Bu sosyal izolasyonu sağlamamız gerekiyor. Sayın Mansur Yavaş, ben size bir şey sormak istiyorum. Ortaya lütfen o görüntüyü de verelim. Konuşurken devam edelim.
Evet.
Vatandaş görmesi açısından. Allah bağışlasın, sizin de bir aileniz var. Sizin de bir kızınız var, eşiniz var. Siz kendi ailenizden birisini bu koronavirüsün olduğu bir dönemde şu otobüsteki manzaranın içerisinde yolculuk etmesini ister miydiniz? Ya ben buradan açık yüreklilikle soruyorum.
Herkesin maddi durumu sizin kadar iyi olmayabilir. Ama insanların maddi durumu iyi değil diye onları balık istifi gibi otobüslere doldurup yolculuk ettirmeniz düzgün bir hareket değil. Bu işte siyaset yapmayalım. Açık söylüyorum. Bak tekrar üstüne basıyorum. Diyorum ki Sayın Mansur Yavaş, ben sizinle ilgili konulara girmek istemiyorum. Çünkü benim babam eski Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı.
Hı hı.
Bu konuda bir kıyaslama yapmak vesaire gibi bir durumun, polemiğin içinde olmak istemem. Ama burada Ankara'daki yaşayan tüm hemşerilerinizin, ben de sizin bir hemşerinizim. Diyorum ki insanların sağlığını tehdit edecek bu noktada lütfen düzgün yönetim yapın. Yani siz burada otobüslerde sosyal izolasyonu sağlarsanız biz memnun oluruz ve sizi alkışlarız.
Çok haklı, gerekli ve
Ama bu şekilde davranmaya devam ederseniz halkın sağlığıyla oynuyorsunuz. Bu iyi bir şey değil.
evet.
Bu konuda tekrar söylüyorum. İçişleri Bakanlığımızın eğer bir yetkisi varsa tüm belediyelerden otobüs yetkilerini alıp bunun mutlaka bir yönetim şekline koyulması gerektiğini de düşünüyorum.
Her ilde Valiler Başkanlığı'nda pandemi kurulları var. Ee, sanıyorum pandemi kurulları da e, yerel yönetimlerle iletişim halindedir.
Yoksa bakın, yoksa İsmail Saymaz İstanbul'da mesela şu tweet'i atıyor. Diyor ki İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni zor sokmak için bu pazar sabah altıda kimsenin binmediği bir saatte İ E T otobüsüne onlarca kişi halinde binip koronavirüs günlerinde tıklım tıklım diye tweet atmak için kumpas kurmuşlar. Kumpas kurmuşlar. İsmail, sürekli goy goya geliyorsun. Ondan sonra konuşmalar yapıyorsun ve konuşmaların doğru çıkmıyor, rezil oluyorsun. Ya bu bir değil, iki değil, üç değil, beş değil.
Evet.
Evet.